Bugün ne? 9 Nisan mı? Yok 8 Nisan. 8, 8 Nisan'ı sikin. Kara gün. 8 Nisan'ı görecek Hem Fener hem BBL. <laughs> i̇nşallah abi inşallah. bugünleri de atlatacağız inşallah. Yani biten bir şey yok. Sonuç olarak. Ee, bir eleme daha var. Bir elemenin elemesi daha var. Challengers 2 turnuvası var. Ama o turnuvanın ilk ikisi değil şampiyonu gidiyor sadece. Birincisi gidiyor. O turnuvada şampiyon olmaktan başka hedefimiz yok şu anla. Son şansımız. Ee, hepinizden rica ediyorum. Bugün abi işte BB'le de şu sorunlar oldu, bu sorunlar oldu. Şunun değişmesi lazım. Bunun değişmesi lazım. Tarzı, mesajlar, donate'ler atılmasın lütfen. Ee, kesinlikle bugün konuşmak istemiyorum ya bu olayı. Senin o tweet'ine karşı bu takım daha oynamazsa bayrakları çekip gidelim. <laughs> Hak etmiyoruz abi. Ben o tweet'i atarken gerçekten bak Discord'daydım. Samiler, Buraklar, Roof'lar burada yüzlere. Gerçekten yazasın ne tweet atacağım şimdi dedim ben ya. Ne yazacağım ben amına koyayım dedim. Ben ama. şimdi Yapma ne yazacağım amına koyayım? İnsanlara ne diyeceğim yani dedim. 15 dakika sürdü bir tweet atmam. En sonunda dedim ki, "Olanı yazayım abi. İnsanları şey yapmaya gerek yok yani. Evet bu oyunla hak etmiyoruz abi. Hak etmiyoruz yani. Tier 2 takımların yapmayacağı hataları yapıyoruz yani. Yanlış. Bir şeyler yanlış yani. Whatever. İnşallah kendilerine gelir bütün oyuncularımız. Ee, i̇nşallah takım olmayı başarabilirler. Çünkü hala Çok hatalarımız var ya, ya bir tane eli vardı abi do... AMD'lerle kim arkalıyordu? Ascent'te Main'e geliyorlardı. Neydi Sami? AMD'lerle Ki ile kimdi ya? Aslan mıydı? Aslandı galiba. Aslandı Main'den geliyorlar Retake atacağız Abi orada Heaven'ı beklemez misin ya? Heaven'dan Diğer çocuklar çıkmadan onlar daha doğrusu gerçi onlar büyük ihtimal bekle bekle de Heaven galiba geç çıktı mı erken mi çıktı orada bir Heaven erken Bariz bir ilet mı? iletişim eksikliği vardı yani. Ya yoksa gerçekten hepsi bireysel de inanılmaz oyuncular ya. Gerçekten çok iyi oyuncular da ben böyle bir ee, şey olmasına üzülüyor, üzülüyorum. Ya daha bir şey olmuş ya neyse whatever ya konuşmak istemiyorum abi. <Sessizlik> Benim... 5 ve 2 gitti o da doğru. Benim bu çocuklara inancım hala tam hiçbir şekilde eksilmedi. Sadece şu anki üzüntüm, kızgınlığım ee, bu kadar yetenekliyken çok basit şeylere başaramadıkları için. Ama hala inancım var başaracaklarına. Bitmiş değil. Bakalım. Eyvallah, eyvallah. Subscribe olan, destekleyen herkese çok teşekkürler. Eyvallah. <laughs> eyvallah sen. Teşekkür ederim. Kulaklıklar. Ha, şimdi gelelim oraya. Şimdi bugün Eee... Logitech'in G733 kulaklığını ve Superlight